Saygıdeğer arkadaşlarım, biz diyoruz ya, bu Tayyipgiller Amerikan devşirmesi, Amerikan yapımı, mafyatik, çıkar amaçlı, orta çağcı, faşist bir suç örgütü diye, işte buna Tayyipçiler olanca güçleriyle saldırıyorlar. Bizi hedef alıyorlar tabii. Bunları ben iki kategoriye ayırıyorum. Bir, bu mafyatik çıkar amaçlı suç örgütünün bir parçasını oluşturan troller, Tayyipgiller tarafından aylığa bağlanmış, avantalara kondurulmuş troller. Bunlara diyorum ki, yahu kendinizi para için satmışsınız. Sokak fahişesi istemeden puşların, pezevenklerin, alçakların tuzağına düşürüldüğü için bedenini satar sadece. Ve o işi hiçbir zaman benimseyerek, isteyerek yapmaz. Bir mahkumdur pezevenklerin elinde, puşların elinde. Ondan yapar. Ama bu troller insanlıklarını satıyorlar arkadaşlar. O yüzden zavallı sokak fahişesinden 1 milyon defa daha aşağılıktırlar, daha iğrençtirler, daha namussuzdurlar. Daha insanlıktan çıkmış sefaletlerdirler arkadaşlar. Sokak fahişelerine ömrüm boyunca hep acımışımdır. Kurban oldukları için, iradeleri dışında tuzağa düşürüldükleri için. Ama bu troller özgür iradeleriyle satıyorlar insanlıklarını arkadaşlar. Siyasi fahişedir bunlar.
Ya ayıptır, yazıktır, utanın. İnsan olarak var olmuşuz, İnsanlığımızın hakkını vermemiz gerekir. Ahlaki, vicdani, insani değerler taşımamız gerekir. O doğrultuda düşünüp davranmamız gerekir. Yoksa insan ömrü dediğin Yunus'un deyimiyle bir göz açıp etmiş gibi, rüzgar gibi gelir geçer. İşte biz belki yarın, belki bir gün sonra, belki birkaç sene sonra göçüp gideceğiz bu dünyadan. Ama sizler de 70 yıl sonra göçüp gideceksiniz. Yok olacaksınız sizler de. Değer mi insanlığınızı satmaya? Barış Manço'nun en sevdiğim şarkısıdır. Sarı Çizmeli. Ne diyor burada? Kimse göçmez bu dünyadan mal ile diyor. Ve altı üstü 5 metrelik bez için diyor. Evet, bütün götüreceğimiz altı üstü 5 metrelik bez. O da herkese nasip olmaz. Yapmayın. Düşünün, insanlığa dönün diyorum bunlara. Bunlar patlamış gerizlerden fışkıran necasetler gibi ağızlarından bize saldırırken pislik saçıyorlar arkadaşlar. Yapmayın, utanın. Zerre miktarda da olsa insan olmaya çalışın. Bir de kafayı yaktırdığı için, zihin hasarına uğratıldığı için bedavaya çalışan Tayyipçiler var arkadaşlar. İkinci kategoriyi oluşturanlar. Bunlara da uyanın diyorum ya. Sorgulayın. Bak insansınız. Hayvandan ayıran insanı en büyük özelliğimiz sorgulayan bir akla sahip olmamız. Aklınızı kullanın ya. Körü körüne inanmayın. Size anlatılmış, zihninize yüklenmiş yalanlara, palavralara kanmayın. Başkası adına yaşamayın. Aklınızı kullanarak her şeyi sorgulayın ya. Ondan sonra inanın.
Bakın, 4 AKP kurucusundan biri Abdülatif Şener. Bir ara Tayyip'ten koptu, CHP'den milletvekili oldu biliyorsunuz. Sonra yeniden aday gösterilmeyince CHP tarafından yeniden eskiye döndü. Tayyip'in safına geçti. Şu anda yine Tayyipgiller safında. CHP'de oynarken ne demişti? Tayyip Erdoğan ve yakın aile çevresinin kamudan aşırdığı mal miktarı 300 milyar doları aşkın demişti ya. Ekonomi doçenti ya bunu söyleyen. Bir sorgulayın ya. Ve en son Tayyip'in bir vurgunu ortaya çıktı. Barzani kanalıyla Irak petrollerini alıp oradan bizim Ceyhan'dan akıtıyorlar ya. Önemli bir bölümü de İsrail'e gidiyor ha. Şu anda da İsrail'e gidiyor. Özlem Zengin ne demişti? Biz sadece belli bir komisyon alıyoruz İsrail'e giden bu petrolden diyordu. Yani İsrail helikopterlerinin, uçaklarının yakıtı buradan gidiyor, Azerbaycan'dan gidiyor arkadaşlar. Tayyipgiller tarafından gönderiliyor. Ve işte bu Irak petrollerinden kanun dışı olarak 1 milyar 400 milyon dolarlık bir para alıyor Tayyipgiller. Toplam nakliye parası ücreti olarak 2 milyar 300 milyon dolar alıyor. Bunun 900 milyon dolarını BOTAŞ'a aktarıyor. Yani devlet kurumuna aktarıyor. Ama 1 milyar 400 milyon doları kayıp, buhar. Kim götürüyor bunu? Tayyip, damat Berat, enişte Ziya, Bilal Oğlan ve Tayyip'in etrafındaki diğer yakın çevresi ya. Irak hükümeti dava açtı. Bu 1 milyar 400 milyon dolarlık vurgun için, Tayyipgillerin yaptığı vurgun için tahkim Irak hükümetini haklı buldu ve Tayyipgilleri mahkum etti. Bu parayı ödeyeceksin Irak'a diye. Tayyip anında Irak'a ve tahkim mahkemesine uluslararası, tamam ben bu 1 milyar 400 milyon doları ödeyeceğim, aman iş açığa çıkmasın dedi.
Ve bunun bütün belgelerini CHP'nin en beğendiğim milletvekili, Zonguldak milletvekili Deniz Yavuz Yılmaz orijinal haliyle yayımladı arkadaşlar bu vurgunun bütün belgelerini. Irak hükümetine de Tayyip ödeme sözü verdi ve belki de ödedi. Ama Irak'ın ve Barzani'nin yayın organları bu işi açık etti arkadaşlar. Bu vurgunu, bu soygunu. Şimdi kimin parasıyla ödenecek bu vurgun arkadaşlar? 1 milyar 400 milyon dolar buharlaşmış. İç edilmiş Tayyipgiller tarafından. Kimin parasıyla, kimin alın teriyle ödenecek? Halkımızın. İşte bu hayasızca vergiler, zamlar bu sebepten konuyor arkadaşlar. Milyar milyar götürüyor bu adam ya. Avanesiyle beraber. Bir düşünün ya, bunlar belgeli, kayıtlı yani. Bir suç örgütü değil de nedir bu? Bir sorgulayın ya. Evet arkadaşlar, maalesef işte içinde bulunduğumuz bu kara günlerde böyle mide bulandırıcı olaylarla ve insanlarla muhatap oluyoruz ve bu da bizi çok üzüyor. Keşke düşman hep dışarıda olsa. Mustafa Kemal'in dediği gibi karşıdan üniformasıyla, çizmesiyle, silahıyla karşımıza çıksa. Onunla savaşmak çok kolay. Ama içimizdeki bu hainlerle, bu laik cumhuriyet düşmanlarıyla, bu Kuvayi Milliye Mustafa Kemal düşmanlarıyla, bu vatan millet düşmanlarıyla mücadele etmek çok zor ve halkımızı bunlar hakkında uyandırmak çok zaman alacak ve zor olacak arkadaşlar. Ama ne yapalım? Biz vatanseverlerin de görevi bu. Mücadeleye, savaşmaya devam edeceğiz ve eninde sonunda halkımızın bizi anlayacağını umut ediyoruz arkadaşlar. Kalın sağlıcakla.